Eğitim, Çağdaş Çözüm, Açık Lise Kursları, Gazi Hoca. Bir soru, bir cevap videolarımızdan yeni bir sorumuz, yeni bir cevabımız. Açık lisede ortak dersler nelerdir? Bu derslerin genel özellikleri nelerdir? Bu derslerden ne yapmam gerekir? Açık lise sisteminde bazı dersler dönem içerisinde alınıp ya bu dersler başarılı olması gerekir ya da bu derslerin üç kere sınavına girip başarısız olduğumuzda muaf olmamız gerekir. Yani ortak dersler dediğimiz dersleri eğitim hayatımız süresince ne yapıp edip tamamını ya sınıf geçmemiz gerekir, ders geçmemiz lazım o gerekten veya da bizi zorlayan derslerden muaf olmamız lazım. Ortak dersler dediğimiz dersler matematik bir, matematik iki, matematik üç, matematik dört dersleri ki öğrenciyi zorlayan, açık lise öğrencisini canından bezdiren dört ders. Fizik bir, fizik iki, fizik üç, fizik dört dersleri. Kimya bir ile dört arası. Biyoloji bir ile dört arası. Edebiyat ki zorunlu derstir, bir ile sekiz arası, aynı zamanda ortak derstir. Tarih bir ile dört arası artı inkılap tarihi bir, inkılap tarihi iki. Ki tarihte altı tane zorunlu ders vardır. Coğrafya bir ile dört arası. Felsefe bir, iki, üç, dört de eklendi. İngilizce, din kültürü, İngilizce bir ile sekiz arası. Din kültürü ve ahlak bilgisi bir ile sekiz arası. Dersler ortak derslerdir. Bu dersleri açık lise sisteminde ister meslek, ister düz, ister imam hatip okuyan her öğrencinin alması zorunlu olan derslerdir. Bu derslerden açık lise diplomasını alabilmeniz için ya bu dersleri derslere girip dönem dönem bu dersleri başarmanız, tamamlamanız veya atıyorum matematik üç dersinden üç kere sınava girip başarısız olup muaf olmanız gerekir. Aksi halde açık lise sisteminde mezun olabilmeniz için bu ortak dersleri vermeniz veya muaf olmanız gerekir arkadaşlar. Bir soru, bir cevap. Kocakafa nokta org, Gazi Hoca. İyi günler dileriz.